Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Daha önceki videoda yapımını anlattığım bu crop top'un üstündeki papatyaların yapımını anlatacağım şimdi. E, orta kısmından başlayıp daha sonra yapraklarıyla devam edeceğiz. Hemen e, sarı iple başlıyoruz. Şu şekilde ipin ucunu yuvarlak yapıp bunu alttan, şu uzun kısmı üstten, uç kısmını alttan geçirerek tekrar halkanın içinden bağlar gibi geçiriyorum. Yani burayı birbirine bağlamış gibi. Bu üstte kalacak. Bunu şöyle alttan çıkarıp şuradan sıkıca tutup zincir çekiyorum. bir, iki ve üç zincir çektim. Şimdi burada bir halka oluştu. Bunun üzerine öreceğim. Tığımın üzerine ip alıyorum. Bu halkanın içinden geçirip ikili trabzan yapıyorum. Yani şöyle ikisinin içinden ve daha sonra yine ikisinin içinden geçiriyorum. Tekrar tığımın üzerine ip alıp halkanın içerisinden çıkarıp ikisinden ve sonra tekrar ikisinden geçirerek iki trabzan yapıyorum. Şu en baştakini de sayıyorum. bir, iki, üç oldu. Bundan on iki tane yapacağım bunun etrafına. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yapmış oldum. Şimdi bu halkam vardı ya, şu az önce oluşturduğum. Şu ucunu ipini çektiğimde bu halka küçülüyor. Böyle. Küçülüyor, küçülüyor. İyice çekiyorum. Bu ortadaki boşluk tamamen kapanana kadar. Böyle bir yuvarlak oluşturmuştum, oldum. Şuradan üç tane zincir örmüştüm ya en başta. bir, iki, üçüncüsüne tığımı batırıyorum ve şuradan ipimi içinden çıkarıyorum. Şuradakini de içinden çıkarıyorum ve bir zincir çekip bitiriyorum. Çiçeğimin ortası bitti. Ortası bu kadar. Şimdi beyaz iple etrafına yapraklarını yapacağım. Ucunu da kestim. Şöyle sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bu on iki tanenin içine altı tane yaprak yapacağız. Şuradan başlıyorum. Şu şekilde içinden geçirdim. Beyaz ipimi aldım. Hı. Şunu da arasına şöyle gizleyin bence. Şimdi buradan geçiriyorum ve dört tane zincir çekeceğim. Bu ipi buradan çıkarıp şöyle dikkatlice çıkardım. Şunu da şöyle etrafına dolayabilirsiniz daha sağlam olması için. Hep yaptığımız gibi.
Şöyle bir kat kat bir ip olduğu için biraz örmek zor. iki, üç ve dört. dört zincir ördüm. İpimin üzeri, tığımın üzerine ip alıyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde tığımın üzerinde üç tane var yani. Şimdi önce bir tanesinden geçiriyorum. Şöyle. Önce bir tanesinden geçiriyorum. Daha sonra iki tanesinden geçiriyorum. Daha sonra yine iki tanesinden geçiriyorum. Yani üçlü trabzan yapmış oldum. Tekrar tığımın üzerine ip alıyorum. Yine aynı yere batırıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıp üçlü trabzan yapıyorum. Önce bir tanesinden, sonra iki tanesinden, sonra tekrar kalan iki tanesinden. Aynı yere üç tane batırmış oldum. Yani şunu da sayıyorum. bir, iki, üç oldu. Şimdi tekrar tığımın üzerine ip alıp bu sefer hemen yanındaki boşluğa batırıyorum. Yani hemen şuraya. Buradan da yine üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, iki şeklinde. iki ve iki. Tekrar alıyorum. Aynı yere batırıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum bir tane daha. Ve artık bir, iki, üç, dört, beş tane boğum oluştu burada gördüğünüz gibi. beş tane oluştuktan sonra dört tane zincir çekiyorum tekrar. bir, iki, üç ve dört. Aynen şu başta yaptığım gibi. Şimdi bunu da getirip şuraya batırıyorum ve buradan tığımı şu şekilde iplerimin içerisinden geçirip buraya sabitlemiş oldum. iki tane boşluğun içerisine toplamda altı boğum olacak şekilde bir yaprak oluşturduk. İki boşlukta. Etrafında on iki tane boşluk olduğu için toplamda altı yaprak oluyor. Her iki boşluğa bir yaprak oluşturduğumuz için. Yana geçmeyi de göstereceğim. Gerisi aynı. Şimdi hemen yanındaki boşluğa şu şekilde geçeceğiz. Hiç ip almadan tığımızı batırıp buradan ip çıkarıp buradaki ilmeğin de içinden geçirerek yan tarafa geçmiş olduk. Aynen şurada yaptığımız gibi önce dört zincir çekeceğiz. iki, üç ve dört. Sonra tığımızın üzerine ilmek alıp aynı yere, bu zinciri çektiğimiz yere batırıp üçlü trabzan yapacağız. bir, iki ve iki olarak tekrar tığımızın üzerine ip alıp buraya ve yine bir üçlü trabzan.
Bu boşluğa üç boğum yaptığımız için artık yan boşluğa geçeceğiz. Tekrar üzerine ip alıp hemen yanına bir, iki ve iki olarak birinci ve bu da ikinci üçlü trabzanımız. Yani toplamda yine beş boğum oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Bunu da alıp yine buraya getiriyorum ve buradan da geçiriyorum. Ee, bunun içinden çıkarıyorum. Az önce yaptığım gibi hemen yandaki boşluğa şu şekilde de geçiyorum. Aynı şeyleri tekrarlayacağım. Yine dört zincir çekeceğim. dört tane, e, üçlü trabzan yapacağım ve dört zincir çekeceğim. Bunların üç tanesi bir boşlukta, üç tanesi de bir boşlukta olacak. Toplamda altı tane yaprağım olacak bu şekilde. Aynı şeyleri yapacağım şuraya gelene kadar. Buraya geldiğinde de zaten ipimi keseceğim ve bitecek. Bunun dışında farklı bir şey yok. Ben şimdi hızlıca şuraya kadar örüp geliyorum. Bitirdim. Son boğumu da buraya getirip sabitledim. Şimdi şu iki yaprağın arasından arkadaki ipimi alıyorum. İçinden geçiriyorum ve iyice çekip sabitleyip şu arkadan keseceğim bunu. Yaprağı, çiçeğim oldu. Bütün yaprakları tamamlandı. Şu şekilde bir görüntüsü var. İpleri keseyim. Daha rahat görelim. Bu arkadaki ipleri kullanacağınız yere bağlı. Bunlarla da dikebilirsiniz. Bunları kullanmayacaksınız. Daha ince bir şeyle dikecekseniz de bunları kesebilirsiniz. Ben bunları da sabitleyeceğim. O yüzden kesmiyorum. Yaprağım bu şekilde. Bittiğinde böyle görünüyor. Yani çiçeğim, yaprağım demiş. Çiçeğim bittiğinde bu şekilde görünüyor. Gayet güzel oldu. Her şeyin üzerine kullanabilirsiniz. Bu ara bu yıl özellikle papatyalı şeyler çok moda olduğu için her şeyde kullanabilirsiniz bence. Son derece trend bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.